BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru ve sohbet kanalımıza gelerek bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda yeni açtığımız referans grubumuza katılarak da kendi referans link paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Referans kasabilirsiniz. Hemen gruplarımıza göz atalım. Dostlarım, gördüğünüz üzere burada duyurular paylaşıyoruz. Etkinlikleri, yeni etkinlikleri burada paylaşıyoruz. Gördüğünüz üzere burada chat grubumuz var ve sorularınızı cevaplıyoruz. Önerilerinizi, görüşlerinizi burada paylaşabiliyorsunuz. Sohbet edebilirsiniz. Sonrasında burada da referans grubumuz var ve burada referans kasabilirsiniz. Herkes linkini burada paylaşabiliyor dostlarım. Buraya katılmanızı tavsiye ederim referans kasacaksanız. Şimdi bugünkü videomuza geçelim. Size ayrıntılı bir şekilde nasıl katılım yapacaksınız ve nasıl her referansa beş dolar, katılıma beş dolar kazanacaksınız onu anlatacağım dostlarım. Hemen videomuza başlayalım. Gördüğünüz üzere dostlarım, borsamızın ismi ZEDXION borsası ve her davet ettiğiniz arkadaş için sizlere toplamda elli ZEDXION veriyor dostlar. Nasıl katılırım diye sorarsanız size bir link vereceğim ve bu linkle kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra K Y C yapacaksınız. Bundan sonraki adımlar bitiyor, bu kadar. Nasıl kayıt olabilirim? Hemen burada size bu linki verdim ya dostlar. Bakın şu linki kopyaladım. Peki bu borsaya kayıt adımları neler ve nasıl kazanabilirim derseniz de referans linkinizi paylaşarak kazanabilirsiniz dostlar. Bakın ben buradan size referans linkimi bırakacağım. Hemen şöyle başka bir tarayıcıda açalım. Bakın yapıştırmışım burada. Bu linkle açmazsa şu kısma kadar silin dostlarım, bakın. Şu kısma kadar silin. Siteye giriş yapıp sign up deyin. Sonra şurada şu yazsın, invitation code yazsın. Çünkü referanslı bir sistem. Ben aşağıya yine bu kodu bırakırım. Sizler yazarsınız. Buraya bir e-mail, şifre ve şifre onayından sonra bunu onaylıyorsunuz. Sign up diyorsunuz ve mailinize bir doğrulama kodu geliyor. Mailinize doğrulama kodunu girdikten sonra da burada hesabınızı oluşturmuş oluyorsunuz. Hesabımı oluşturdum. Ben buradan nasıl K Y C yapacağım? Hemen onu da gösterelim. Bakın dostlar, hesabınız bu. Ben bu şekilde şunun arayüzüne geleyim. Hesabınız bu şekilde açılacak. Hemen şurada bakın profil sekmesine tıklıyorsunuz ve buradan account list kısmına basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra dostlarım şurada personal verification kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra bakın bende hala pending diyor. Onaylanmamış. Burada pasaport veya other I D yazar dostlar. Yazan yazıya tıklıyorsunuz. Kimlikle yapacaksanız, pasaportla yapacaksanız siz bilirsiniz. Sonrasında kimlik ön, kimlik arka ve kimlikle birlikte bir selfie fotoğrafı atıyorsunuz. Sonrasında da işiniz bitiyor. Şunu da söylemeyi unutmayayım. Kimlik selfiesinde bir tane kağıda isim, soyisim ve altta tarih, borsanın ismi ve bir tane de imza yazmanız gerekecek. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olalım dostlarım. Peki ben burada kazandığım parayı nasıl çekebilirim? Bakın hemen şurada balans kısmına geldiniz. Burada zaten bende gözüküyor bakiye gördüğünüz üzere. Şurada hemen spot account'a tıkladınız. Şurada hide small balance deyince zaten diğer bakiyeleri silecek. Sadece mevcut bakiyenizi gösterecek. Gördüğünüz üzere şu an burada toplamda elli ZEDXION var. Bunu trade yaparak şuradan. Bakın dostlarım hemen geldiniz buraya. Burada al sat kısmı var zaten. Ne yapıyorum diyorsanız da bunu şöyle yüzde yüze çekiyorsun. Sell ZEDXION diyorsun. Bu onaylanıyor. Ben satmayı düşünmüyorum. O yüzden şu an satmayacağım dostlar.
Bunu sattıktan sonra E O S almanızı öneririm ve Binance'e çekebilirsiniz ve fee'si çok düşük. O yüzden E O S almanızı öneriyorum dostlar. Şöyle zaten U S D T olarak çevirdiniz ya bakiyenizi. E O S'a geliyorsunuz. Şunu da şöyle yüzde yüze çekiyorsunuz. Buy E O S diyorsunuz. Ben bunu nasıl Binance'e yollayacağım diye sorarsanız da tekrardan şöyle bakiyeler kısmına geliyoruz. Bakın balances diyor. Spot account'a geldiniz. Bunu yaptıktan sonra da şöyle mesela E O S yazalım. Bunu withdraw dedikten sonra kendi Binance adresinizi buraya yazacaksınız. Withdraw adres diyor. Add address diyor, bakın hangi ağda yollayacaksınız onu da seçin veya hangi coin'i yollayacaksanız. Ben E O S önerdim size. Chain name zaten bunun E O S'muş. Sonra buraya çekim adresinizi yazıyorsunuz. Buraya da not isterseniz yazabilirsiniz. Memosu da varsa X L M gibi onu da yazabilirsiniz. Trust this address diyorsunuz. Bu kadar kayıt ediyorsunuz adresi. Ben şu an adres yazmadığım için gözükmüyor. Bu kadar dostlar. Bunu kaydettikten sonra withdraw diyorsunuz. Withdraw all diyorsunuz. Adres listen tabii ki de bunu kaydettiğiniz adresi seçiyorsunuz. Sonra dediğim gibi withdraw all dedikten sonra withdraw butonuna basıp onay şifresini girip işleminiz tamamlanıyor. Artık beş buçuk dolarınız hesabınıza yatmış oldu ve Binance'dan da bunu çekebilirsiniz dostlarım. Videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.